İslam dininin ikinci derecedeki kaynaklarından birisi kavl-i sahabi, sahabelerin sözü. Sahabeler Bediüzzaman'ın ifadesiyle Enbiyadan sonra nev-i beşer içinde en mümtaz kişiler. Ve onlar daire-i nübüvvetin hademeleri, yani peygamberlik dairesinin hizmetkarları ve o güneşin yıldızlarıdır. Burada sahabenin insanlık alemi içindeki statüsüne dikkat çekildi ve sahabiler peygamberlerden sonra insanlık aleminde en seçkin zatlar. Hiyerarşik olarak düşündüğümüzde elbette peygamberler diğer insanlardan çok çok üstün. Peygamberlerden sonra sıralamada sahabiler geliyor. Hazreti İsa'nın havarileri var. on iki havari, yakın çevresi. Peygamber Efendimizin de ashabı var. Ve sahabelerle alakalı Peygamber Efendimiz ashabı kennücum diyor. Ee, sahabilerim yıldızlar gibidir. Bi eyyihim iktedeytum ihtedeytum. Bunlardan hangisine e, iktida etseniz hidayete erersiniz. Ve onlar nübüvvet dairesinin hademeleri, e, dine hizmet e, onların en önemli gayesi olmuş ve başarıyla bunu yapmışlar. Ve peygamberlik bir güneşe benzetildiğinde o güneşin etrafındaki yıldızlar durumunda. Bediüzzaman sahabenin kavlinin esas olmasını e, sıdk özelliğiyle bağlantılı olarak açıklıyor ve onlar peygamberimizden doğruluk dersi almışlar. Ve o zaman da sıdk, doğruluk hayatın tam merkezinde yer almış. O günün çarşısında revaç bulmuş. Ama yalan gibi, münafıklık gibi şeyler, bunlar da Müseyleme-i Kezzap ve yani peygamberlik iddiasında bulunan yalancı bir kişi ve onun etrafında bulunanlarda yer almış. Böylece doğruluk ile yalancılık arasında çok büyük bir mesafe. Ama daha sonra bu gittikçe yaklaşarak hem doğru hem yanlış, hem doğru konuşuyor hem yalan söylüyor. Bu gibi kimseler zaman içinde ortaya çıkmış. Dinin bize doğru bir şekilde intikali sahabeler vasıtasıyla olduğundan onların sözlerinin doğruluğu özel bir öneme sahip. Neden? Ee, onlar eğer haşa yalan söylüyorsa din yalan üzerine bina edilmiş olacak. Bu açıdan sahabenin e, insanlık alemi içinde ve İslam dini içinde konumunun, yerinin belirlenmesi özel bir öneme sahip.
Ancak bunları söylerken e, sahabe yanılmazdır, sahabe e, hiçbir günah işlemez. O anlamda da anlamamak gerekir. Bediüzzaman'ın kendi ifadelerinde de bu meyanda bir değerlendirme var. Yedinci lemada Lagat sadakallahu rasulehu rü'ya, bu ayetin ve devamının e, gelecekle alakalı durumlarını, e, haberlerini Bediüzzaman açıklıyor. Açıklarken e, şu ifadeye de yer veriyor. Sahabeyi, Kur'an-ı Kerim sahabeyi tavsifat-ı mühimme ile sena ederken en büyük bir mükafatın vaadi makamca lazım geldiği halde mağfira, mağfiret kelimesiyle işaret ediyor ki istikbalde sahabeler içinde fitneler vasıtasıyla mühim kusurlar olacak. Çünkü mağfiret kusurun vukuuna delalet eder. Ve o zaman da sahabiler, sahabeler nazarında en mühim matlup ve en yüksek ihsan mağfiret olacak. Ve en büyük mükafat ise af ile mücazat etmemektir. Buradaki incelik şu, mesela ben biriyle alakalı desem ki bu arkadaşımız şöyle başarılı, böyle güzel işler yapıyor. Methediyorum, methediyorum, şöyle çalışkan, böyle dürüst. Ardından da ben onu affedeceğim diyorum. Burada ben onu affedeceğimle bunun bitmemesi normalde beklenir. O kadar güzel özellikleri varsa buna büyük bir mükafatın verilmesi daha öncelikli olması gerekir. Ama e, ön, affedeceğim diyorum, ardından da mükafattan söz ediyorum. Bu durumda demek onun bağışlanmayı gerektiren bir durumu da var. Böyle bir mantık ve buna dikkat çekiyor. Kur'an-ı Kerim sahabeleri e, işte Tevrat'ta onların anlatımı şöyledir, İncil'de onların anlatımı böyledir diye anlatıyor. Onları böyle methederek anlatıyor ama bitirirken وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْهُمْ, Allah onlardan iman etmiş, salih amel işlemiş olanlara şunu vaat etti. Mağfireten, bir mağfiret vaat etti ve ecran azime, ve çok büyük bir mükafat vaat etti. Burada önce mağfireti zikretti, devamında çok büyük bir mükafat. Demek ki onlardan da mağfireti gerektiren durumlar sadır olacak. Bu e, önemli bir nokta. Mesela Şia e, İslam dünyası içinde Ehl-i Sünnet'ten farklı bir ekol. Yani Müslüman kardeşlerimiz ama Ehl-i Sünnet'in kendi içinde bazı farklılıklar olmakla beraber Ehl-i Sünnet'le Şia arasında daha derin farklar var. İşte o farklardan birisi e, Şia kendi imamlarını masum kabul ediyor.
Bizde ise bırakın imamları, imam derken cami imam anlamında değil, on iki imam, Hazreti Ali'den gelen altın nesil. Onları tümüyle masum kabul ediyorlar. Yani onlardan günah sadır olmaz, hata etmezler. Böyle bir kabulleri var. Bu onların tercihi ve onların kabulü. Ama ehli sünnet bırakın ehli beyt imamlarını, peygamberlerden bile zelleyi caiz görüyor. Zelle ayak kayması, ayak sürçmesi demek. Ve Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Adem'le alakalı o yasak ağaçtan yeme olayında فَاَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ anha, yani şeytan o ikisini, Adem ve Havva'yı, işte onların ayaklarını kaydırdı. Burada ezelle, e, zelle kökü buradan gelir. Yani onlarda bir ayak sürçmesi oldu. Ve ehl-i sünnet alimleri peygamberlerden bu şekilde ufak bazı hatalar sadır olmasını veya bir içtihat yapmışsa içtihadında yanılabilme durumunu kabul ederler. E bunda bir sıkıntı da görmezler. Yani neden görmezler? Peygamberin beşeri yönü de vardır. Beşeri yönüyle ayet gelmeyen durumlarda kendisi karar verecektir. Verdiği karar çok da tam da isabetli olmayabilir. Peki bizden farkı nedir bu durumda? Bizden farkı vahiy gelir, vahiy onu düzeltir. Ne gibi? Mesela Tebük seferine e, Peygamberimiz seferberlik ilan ediyor. Bazıları, bazı münafıklar yalandan bahanelerle gelemeyeceklerini beyan ediyorlar. Peygamberimiz onlara izin veriyor. Ayet geliyor bu konuda. Afallahu anke lime ezinte lehum. Allah seni affetsin, niye onlara izin verdin? E buradan izin vermemenin daha uygun olduğu anlaşılır. Ve Allahu Teala hafiften peygamberimize bir uyarıda bulunuyor. İşte Hazreti Adem'in yasak ağaçtan yemesi gibi veya peygamberimizle alakalı gerek bu, gerekse e, diyelim e, Ama Abdullah İbni Ümmü Mektum, işte Peygamberimiz anlatırken o sese gelmiş. Peygamberimiz Mekke'nin önde gelen müşriklerini anlatıyor ve ama olan o Müslüman zat Ya Resulallah allimni mimme allemekallah diyor. Allah'ın sana öğrettiklerinden bana öğret. O esnada Peygamberimiz onunla meşgul olmak istemiyor. Diğerlerini anlatmayı daha öncelikli görüyor. Ayet geliyor, sure geliyor hatta bu konuda. Abese ve tevella en cahul ama. Ama geldi diye yüzünü ekşitti. Yani böyle yapmasının uygun olmadığı ayette ifade ediliyor.
İşte e, peygamberler için bile zelle tabir edilen durumlar caiz olunca sahabede, sahabede yanılabilir mi? Yanılabilir. Bu büyük ölçüde yanılmak demek değildir. Onların da ufak tefek bir takım yanılgıları olur. Peki yanılmış mıdır? Kur'an'dan bir örnek var mı? Var. Kur'an-ı Kerim'de Tebük seferine Müslümanlardan da katılmayanların olduğu bildiriliyor. Onlardan üç tanesi ayrıca nazara veriliyor. وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذ۪ينَ خُلِّفُوا. Allah geride kalan o üç kişiyi de affetti. Yani bunlar katılabileceği halde katılmamış. Peygamber Efendimiz döndüğünde de e, mazeret falan söylemeyip ya Resulallah gelebilirdik, nefsimize uyduk demişler. Ve Peygamberimiz de Allah sizinle alakalı hükmünü bildirmedikçe ben sizin hakkınızda karar vermeyeceğim demiş. elli gün falan bir bekleme süreci var. İşte o elli günlük süreçte sahabe, o üç sahabi bayağı bir daralıyorlar. Dünya o kadar geniş olmakla beraber dünya onlara dar geliyor. İçten içe kendilerini adeta yiyip bitiriyorlar. Böyle bir çile dönemi çekiyorlar. Allahu Teala neticede o üçünü de affediyor. Burada şunu ifade etmemde fayda olabilir. Bu üç sahabi peygamberin katıldığı sefere katılmamakta bize ölçü olamaz. Normalde katılmaları gerekirdi. Ama nerede ölçü olurlar? Eğer nefislerine mağlup olup da bir hata işlemişlerse nasıl bir tavır almak gerekir? Nasıl bir ızdırap duymak gerekir? Dünya o kadar geniş olmakla beraber onlara nasıl dar gelmiş? Benzeri bir durumu yaşamak, yani benzeri bir ızdırabı hissetmek, e bu güzel bir ölçüdür. Yani sahabenin böyle bir ciheti de bulunmaktadır.